Meşhur Milano muhabbeti. Burası Duomo Meydanı, kilisenin olduğu ana meydan. Arkamdaki kilise, Duomo Kilisesi, çok meşhur. Yukarıdaki Meryem Ana heykeli som altından imiş. Efendim 44 metre sütunlar var. Efendim vitraylar önemli. San Bartolomeo, 12 Havari. Bu canlı canlı derisi yüzülmüş. Milano'nun meşhur galeriyası. Bu haç şeklinde bir ana girişi. Buradan giriyorsun. Scala Tiyatrosu'nun oradan çıkıyorsun. Somon pastırması. Uyar oğlumu. Bunun adı risotto alla milanese.
Ayhan Bey, yemeği beğendiniz mi?
Tabağa sor. Efendim, efendim, işte meşhur meşhur Milano muhabbeti. Milano. Milano'nun göbeği. Burası Duomo Meydanı. Duomo her şehirdeki kilisenin olduğu ana meydan. Bu da Duomo Meydanı. Meşhur Duomo Meydanı. Arkamdaki kilise, Duomo Kilisesi, çok meşhur. Yapılışının başladığı tarih 1396. Bilemeyen sınıfta kaldı. Bir numara var burada. Hala bitmemiş. 1902'de bitmiş. Yani şu hale gelmiş ama bir rivayet varmış. Yani son çiviyi çaktığınız zaman İtalyanlar artık bu Duomo sizin olmayacak, dünyanın olacak muhabbeti varmış. Onun için son çiviyi çakmıyorlarmışmış. Efendim hala gördüğünüz gibi yan tarafları da burada değil de burada bitmiş, yan tarafta tamiratta. Yukarıdaki Meryem Ana buradan görülüyor. Bakın aradan. Heykeli som altından imiş.
Birkaç sefer helikopterle girip çalmaya çalışmışlar imiş. Yani İtalyanlar var ya hani filmlerde olur ya, helikopter girip falan, evet adamlar siyah inip falan vardır ya, öyle olmuş ama olmamış. Rivayete göre bence o da olmadı. Efendim öyle derler. Efendim çok güzel bir kilise. Avrupa'nın en büyük gotik kilisesi. Gotik tarz benim pek hoşlamadığım mimari tarzı. Ben sevmem. Yani korku filmlerindeki kilise. Uzun hani heykelleri çok. Nihayet bunda 4000 heykel var üzerinde. Bunların bir kısmı canavar heykeli. Hani Notre Dame'da da vardır bunlar, Paris'te. Bir kısmı da azizlerin heykeli. Hatta bir numara çıkmış. Anlattılar, ben bilmiyorum doğru. Demişler ki yani 200 bin euro verene heykele adını heykele vereceğiz. Bir heykele demişler. Çinliler, Japonlar da, Çinliler galiba paraları bol, meraklılar buralara. Parayı bastırmışlar, demişler bir dakika bir heykel ama Aziz heykeli olmaz. Aziz'in adı var, madı var. Bizim Aziz'imiz, biz sana bir canavar heykeli verelim abi demişler. O da onu almamış falan, öyle bir rivayetler de var. Ama 200 bin euro da az para değil. Heykeli adımı ben vermek istemem. Kusura bakmasınlar, o kadar param yok. O başka mesele. Şimdi bu filmde beraber Milano'yu gezeceğiz. Doğru yolu da sezeceğiz. Anlatacağız. Buradan gideceğiz galeriyaya, yan taraf. Buralar şeyler, yani en klasikten başlayayım da yavaş yavaş sonra Allah ne verdiyse anlatıp gideriz.
Monsieur, la città di Ercolano è questa qua. An vedi? <laughs> Che gli vuoi dire? Man vedi danna. E poi c'è sta un gruppetto dei cinesi che me fa biglietto per il tolle di Pisa, io non sa, an vedi? E che gli vuoi dire? Man vedi danna. Vabbè, tutte le strade portano.
Efendim kapıları çok önemli. Bronz kapılar tabii kilisenin yapıldığından beri yapılıyorlar. Yandaki süsler önemli. Biraz barok havası da var. Yani sırf gotik değil çünkü meyveler falan var. Baroktur biraz daha tabii süslü. Barok biraz şey sert süslü. Bu tabii süslü. Dikkat edin, yılan da var. Yılan da yani yılan da Milano'nun sembolüdür. Bir şeye dala sarılmış bir yılan. Efendim. Bronz kapılar çok önemli tabii. Her ne kadar yandaki mermerler de burada başka bir yerden gelmiş kanallarla, su kanalı. Burada nehirmiş bir ara. Yani onu yapan da Leonardo da Vinci. Yani taşımak çok zor bu heykelleri. Başka yerde yapılıyorlar. Buraya taşımak için nehiri uzatmış, buraya kadar kanal getirmiş. Yol yapmış yani. Onun için Milano'nun etrafında bir Navigli nehirler vardır. El yapımı kanallar vardır. Onu yapan da Leonardo abi. Müthiş bir mimar. Şimdi gelin size biraz içini biraz göstereyim. Şu kilisenin kısaca. Oradan devam edeceğiz. Galeriye gideceğiz. O da Vittorio Emanuele II.
Galeriyesi. Yani pasaj. Yani AVM. Hani biz AVM'yi seversiniz siz. Gelin. Efendim 44 metre sütunlar var. Aşağı yukarı. 50 küsür metrede tavana kadar kubbelerin üzeri. Bu kubbeler gotik kubbeler, sivri uçlu. Efendim vitraylar önemli. Camlar çok. Heykelleri önemli. Yani biraz yani bizim camiler daha aydınlıktır. Bunda pencereler az. Tabi bu işin ustası da Mimar Sinan'dır. <laughs> Hastasıyım. Aydınlık camiyi o yapar. Gidin bakın Selimiye'ye. İçerisi cennettir. Kiliseler biraz şeydir, karanlıktır, kasvetlidir. Adamı ufaltır. Orası adamı yüceltir. Fark budur. Müthiş bir kilise her şeye rağmen siz bakmayın. Şimdi size enteresan bir aziz göstereceğim. Sevgili dostlar, San Bartolomeo, 12 Havari, Hristiyanlığı yayan İsa'dan sonra. Gruptan bir tanesi. Tabii bunların cezası çok ağır. Yakalanırsa bu dini yaymak için cezası yakılıyorlar. Bu canlı canlı derisi yüzülmüş. Heykele iyi bakın. Kasları var. Kendi yok. Fakat şöyle bir şey olmuş, mucize. Baba almış yüzden derisini, atmış sırtına. Başlamış yürümeye, işine devam etmiş. Hristiyanlığı yaymaya devam etmiş. Derisiz de olsa. Hesapta. Bakarsanız iki tane eli var. Biri kendi eli yüzülmüş, bir de derisi var. Saçı var arkasında. Kıvırcık saçlı. Onu da atmış yani. Bütün yani babayı soğan gibi, patates gibi soğumuşlar. Düşünün her şeyinden. Derisi, merisi, saçı, maçı, parmakları, her tarafı yüzülmüş, sıfır. Yani çıkmış fileto. O da almış.
İşte sevgili dostlar, muhabbet bu. Efendim, Santa Maria Assunta Kilisesi aslında adı Duomo derler ama esas adı öyledir. Yani Meryem Ana Kilisesi. Santa Maria Kilisesi Milano'nun göbeğinde. İçinde kısaca gördük. Yani gelince de hastasıyız biraz. San Bartolomeo hikayesi müthiştir. Derisi soyulup da alıp yürümeye devam eden Aziz. Hadi gidiyoruz. Efendim bu abi de Vittorio Emanuele II. Bir de var babası. Krallar. Nerenin kralları? Sardunya ve Savoya. Dükleri de kralları. Dükleri aslında. Kral değil, dük. Efendim. Çok kuvvetliler. İtalya darmadağın o zaman. Yani çok krallık ve düklük var. İtalya paramparça. Orada, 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 orada. Bunlar en ağır abiler. Bu ekip. Efendim ve diyorlar ki ya biz birleşelim. Öyle bir akım çıkıyor. Bu abi diyor, bu da kral olmaya layık bir adam. Çünkü güzel hitap gücü var. Karizmatik bir adam. Zengin bir adam tabii. İtalyanın kuzeyi buralar zengin ülkeler. Yani neresi? Torino falan civarı şimdi. Bu abi de kral olur ve 1861'de İtalya birleşir. İlk İtalya'nın birleştiği zaman. Ama hala krallık var ama kral yani dük, artık dük değil kraldır artık. Bütün İtalya'yı tek ülke haline getiren abimiz. Burada bir güzel heykel de var tam Duomo Meydanı'nın ortasında. Efendim haçlı bir şey, efendim kalkan altında. Efendim gördüğünüz gibi aslan da yatıyor, kudret timsali. Aslan da hani altta böyle yatıyor. Güzel de bir heykel, aslan heykeli. Abi heykel de güzel aslında. Atı matı müthiş, bakar mısınız? Yani güzel bir heykel. Buradan gidiyoruz sevgili dostlar galeriyaya. Şuraya gideceğiz. Vittorio Emanuele II Galerisi adını aldı.
Efendim Milano'nun meşhur galeriyası. Herkesin toplandığı, içinden yürüdüğü, benim de yıllar evvel buralarda fink attığım, neyse fink attığım galeriya ve meydan. Bu haç şeklinde bir ana girişi. Buradan giriyorsun. Piazza alla Scala'dan, yani Scala Tiyatrosu'nun oradan çıkıyorsun. Bir de yanında iki, hatta yani haç şeklinde düşünün. İki kol daha var. Onlar daha, daha dar kollar. Yapılışı 1865. Burası düşünün nehirler var. Neden nehirler var? Çünkü taşımak için, yani yol yok, yolda tekerlek yok, araba yok. Yani mermer taşıyorlar, inşaat şeyi taşıyorlar, inşaat malzemesi. Bütün bu nehir kapanıyor bir süre sonra ve üzerine bu galeriye, altı boştur. Yani burası eski resimler var, altı buraları altı nehir iken. Gelin şimdi birkaç önemli lokanta var, birkaç önemli kafe var. Şimdi biraz turistik. Zamanında bütün şey Milano sosyetesi burada dua edip Duomo Kilisesi'nde buradan yürüyüp tiyatroya giderlermişmiş. Yolda da yemek yerlermiş. Tiyatro evveli ya supe denilen tiyatro sonrası yemekleri burada galeride yeniliyor. Galeriyada. Giuseppe Mengoni mimarı, dediğim gibi 1865. 7 sene falan sürmüş yapması, aslında gayet iyi. Yukarıda çelik konstrüksiyon bir tavan var. Yani zamanın 1800'lerin Paris'te de olan Eyfel zamanını düşünün. O zamanki çelik konstrüksiyon mimari muhabbeti. Efendim Paris'te aynı yıllarda Dünya Fuar Merkezi vardır. Bir büyük bir küçük. Gene bir demirden orada bir filmim var, izleyin. Çok güzeldir orası da. Efendim ekspozisyon salonları hep çelik. Aynı mimari. Zamanında burada şey varmışmış. Büyük avukatlar, noterler, burada noterlik çok önemli. Noterler, efendim büyük bürokratların büroları falan. Şimdi boş ve şey lokanta ve butik ve vesaire vesaire maalesef. Ama yapacak bir şey yok. İnsanlar da zamanın kapitalizme göre ayak uydurmak zorundayız galiba sevgili dostlar.
Bu da Milano'nun amblemi. Beyaz üzerine kırmızı haç. Futboldan anlayanlar Milan takımının da zannediyorum sembolü bu. Üstteki kalede Castello Sforzese, Sforza Kalesi. Sforza da burayı idare eden büyük aile. Şimdiki gençleri, benim yaşımda olanlar, benim de ahbaplarım Londra'da oturuyorlar. Yoksa sizi burada evlerine götürecektim. Güzel evleri vardı. Koca kapılı falan. Hatırlıyorum. Bir de burada boğa var. Meşhur. Ondan sonra gidiyoruz. Bir boğaya bakalım. Gelin. Boğamız var bir tane. Boğanın da efendim üzerine basıp da dönersen hesapta öyle şey hayatta yapmam. Her dediğin olacakmış. Bak adam yapıyor. Gelin. Boğaya basıp dönecekmişim. Bakın turistler yapıyorlar. Efendim burası da tam ortası galeriye haçının. Efendim tam karşımda arkanızda Amerika var. Kızılderili. Tam arkanızda önümde bu sefer Avrupa var. Bir kadın, bir melek. Tam önünde arkanızda Uzak Doğu var. Çekik gözlü bir adam. Asil şapkalı. Bu tarafta ise Afrika var. Karaderili bir adam, elinde buğdaylar ve Mısır tanrıçası, arkasında da aslan yatıyor. İşte bu kadar galeriyadan. Fazla da bir şey yok. Keşke iyi bir lokanta olsa gibi yemek yesek. Eskiden vardı. Şimdi kapanmıştır. Bir tane var galiba. Ama gitmem. Çok turistik.
Sevgili dostlar, il orso che non mangia, che ha fame, non balla. Yani aç ayı oynamazın İtalyancası. Burası çok önemli bir lokanta. Milano'nun en klasik, enlerin eni, en eski, eskilerden, en klasik, en ağır abi lokantası. Ağır abi lokantası. Burada bir öğle yemeğe çalışalım ve filmimizi noktalayalım. Sonunda bir yemek. Nihayet. Gelin bakalım. Eccoci. Buongiorno. La signora?
Monica.
Monica. Sì, piacere.
Molto piacere, bentornato.
Che bello, come sta? Come state? Come stiamo? Come andiamo? Che bello questo, è sempre bello. Non c'è niente da fare. Evet, şimdi hoşuma gidiyor tabii. Her zamanki masa mı dedi. Anladın mı? İki defa bile geldim en fazla. Çok geldiğim lokanta değil ama adam hatırlıyor Marco. Ama hanım, ilk defa tanışıyorum hanımla, sahibesi imiş. Efendim, Marco'yu tanıyorum. Metro değil, baş adamı buranın. Sevgili dostlar, çok iyi bir lokantadayız. Yanlış anlaşılmasın. Milano yemeklerinin hası. Eski buranın sanat eserleri bu yemekler. Yemek değil, sanat eseri. Nitekim gördüğünüz gibi duvarlarda her taraf sanat eseri. Orijinal. Müthiş. Hastasıyız. Invece salmone quale? Questo qua?
Entrambi, sì.
Entrambi. Şimdi dedi ki madem geliyorsunuz diyor Marco, biraz Türk usulü yaptık dedi. Güneşte kurutulmuş dana eti. Bunlar yani bizim pastırmanın çemensizi, Ayşe öyle anladım. Ve somon balığı da özel bir somon balığı. Dışında da somonun füme somon, dışı efendim baharatlı pastırma gibi. Yani somon pastırması.
Çok ufak efendim genç rokalar, yanında ekmek kırıntıları gene kurutulmuş özel baharatlarla kurutulmuş. Orada tabii Aladar şimdi gidiyor Aladar'ıyla. Buon, ottimo. Che bello. Grazie Marco, grazie. Müthiş. Özel size hazırladık bunları diyor. Somon pastırması. Bakar mısın? Füme somon. Özel yaptırıyoruz diyor. Pastırmasını yapıyormuş baba. Dışı baharatlı. Hem de füme. Uyaroğlu mu? Aladır arkadan böyle yapıyor. Uymaz mı abi diyor. Gitti öldürdün beni abi diyor. Gitti kamera sallanıyor diyor. Belki yediğim en iyi somon bu. İsveç dahil. Burası biliyorsun babaannesi somonu falan İsveç'teki mutfakta tamam da bu Uyaroğlu. Hakikaten. Yediğim en iyi somon bu. Maşallah. Bu arada tabii pastırma da çok iyi. Müthiş pastırma.
Allora.
Ecco a lei, il risotto alla milanese con i pistilli di zafferano.
Ay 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 ay. Grazie. Bunun adı risotto alla milanese. Sì, viene. Ormai sì. Senza parmigiano. Scusate. Buonissimo. Abbondantissimo, grazie. Risotto alla milanese yani Milanese risottosu. Safranlıdır. Bildiğiniz risotto, pilav. Tabii yani bilenler için risotto pilav olmadığını biliyorsunuz tabii. Pilav bu daha böyle lapa gibi düşünün. Çok yenir İtalya'da. Bu Milanese safranlı. Safran da pahalı bir madde. İçerisinde görüyorum böyle tek tek safran da var mesela. Safranın şeyini atmış. Kırmızı bir şey burada. Safranlar üzerine eklemiş. Ve üstüne de parmesan peyniri var. Kokusu buraya geliyor. Size gelmiyor pardon. Ben şöyle bir tadayım bakayım. Bir tadayım bakayım. Müthiştir. Bunu çok iyi yapar Milano'lular. Bu, yani bu işin Milano'nun, yani buranın Kayseri ise mantısı bu. Öyle söyleyeyim. Söyleyecek söz bulamıyorum. Çünkü müthiş. Daha iyisi de galiba epeydir yemedim. Ha, evde yapan arkadaşlarım var, İtalyanlar, onlar iyi yaparlar ama bu hakikaten yediklerimin içinde en iyi safranlı risotto alla milanese. Hakikaten müthiş. Bakar mısınız? Böyle bir eriyor. Buradan böyle adamı öldürüyor. Böyle yağ, tereyağı, namussuz tereyağı, kay. Kay aşağı. Mideye doğru in. Zapt et. Roma İmparatoru. Roma İmparatoru. Zapt et. Müthiş hakikaten. Gelip yemek lazım. Ben Milano'ya gideyim abi yemek yemeye. Alışveriş zaten hepsi artık Türkiye'de var. Alışverişe gelmeyin şu Milano'ya. Boşuna euroları harcamayın. Gelin yemek yiyin. Hepsi var bunların mağazaların. Hepsi Türkiye'de var alışveriş. Alışverişin kralı Türkiye'de. Onlar Türkiye'ye gelsinler alışverişe. Siz yemeğe gelin buraya. Beni bırakın, şunu yiyeyim. Böyle bakmayın bana. Yiyemiyorum öyle bakarsan. Aladar, çek kamerayı, çek bir yemek yiyeyim adam akıllı ya. Aman. Öf. Yeter.
Efendim hakikaten güzel yedik ki ben hiç yemeklerimi bitirmem. Bir tadar bırakırım. Bu sefer şimdi Aladar sor bakayım bana, yemeği beğendin mi de bakalım.
Ayhan Bey, yemeği beğendiniz mi?
Tabağa sor. Öyle derler İtalya'da. Sevgili dostlar, hoşça kalın. Ayhan Sicimoğlu Renkler Milano'da. Güzel yedik. İstiyorsanız tabağa sorabilirsiniz. Güzel yedik mi diye. Tabak size cevap verir. Bitmek üzere. Bitireceğim de. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Her zaman beraberiz. Benden de kurtuluş kolay kolay olmayacak. Kusura bakmayın. Ne yapalım? Kaderiniz bu. Şimdi Marco gidemezsin bir yere dedi. Film bitirmiştik. Halbuki bittik, size hoşça kalın dedik. Tam gideceğiz. Abi gidemezsin dedi. Esirsin dedi. Nasıl yapma ya etme. Ve şu geldi.
Così per caso me ci so trovato e tu per caso m'hai pure sorriso.
Mal burada. Üst taraf meyveler,
Esagerazione, ma sei la meglio dello stivale.
alt taraf tatlılar.
T'ho incontrata un'occasione, non dormo da 3 settimane.
Tipik Milanes tatlıları. Ne yapacağız anneciğim?
In fondo all'occhi tua c'è il sole, mi son cartato da coglione.
Esiriz. Bizi aldılar burada efendim rehin olarak bırakmıyorlar.
Sei troppo bella, anzi de più buona come il pane.
Türkiye'ye gelemeyeceğiz. Burada rehiniz. Schiavi Turchi a Milano.
Che gnocca!
Mamma Turchi. Ciao.
In fondo all'occhi tua c'è il sole, mi son cartato da coglione. Sei troppo bella, anzi de più buona come il pane. Buona come il pane, buona come il pane, buona come il pane, buona come te. Ah.